Eski Devlet Bakanı ve Artvin Milletvekili Faruk Çelik, Bursa'da geniş çaplı bir basın açıklaması düzenledi. Çelik, geçmiş zamanda hakkında çıkan haberler ve iddialarla ilgili sert açıklamalar yaparken Bursaspor'la alakalı da önemli sözler sarf etti. Geçmiş dönemlerde ve şimdilerde hakkında çok fazla asılsız haber yapıldığını belirten Çelik, yaşananları sert bir dille eleştirdi.
Bakınız, benim devletle, belediyelerle, kamuyla hiçbir işim olmadı, olmayacak da inşallah. Söylüyorum. Şimdi siz kaç kişisiniz burada? altmış kişi varsınız. Diyeceksiniz ki kardeşim sen öyle diyorsun ama Recep Altepe'yi belediye başkanlığa sen getirdin. Recep Altepe döneminde şunu yaptın. Diyeceksin ki partinizdi Ali Nur Aktaş döneminde şunu yaptın. Diyeceksin ki hani Bozbey'le yakınlığımız ifade ediliyor, Bozbey döneminde şunu yaptın. Veya geçmiş dönemde ilçe belediyelerinde şunu yaptın diye bir şey söyleyeceksiniz. Bunu söyleyemiyorsanız, bunu ispat edemiyorsanız, bununla ilgili eski valileri, yeni valileri konuşturmuyorsanız, eski bürokratları belediyedeki ve Ankara'daki konuşturmuyorsanız, bunları belgeleyemiyorsanız, ya dediğinizin ne anlamı var arkadaş ya?
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ile ilgili hakkında çıkan haberlere de değinen Çelik, Bozbey ile sadece kamu yararına olacak işlerle ilgili ilişki kurabileceğini ifade etti.
Sonra da Bozbey'le ortaklığımız varmış. Sayın Bozbey ile Bursa'da en az görüşen siyasetçi benim. Halen ben kendi gidip tebrik etmiş değilim. Bu yanlış. Herkes koşa koşa gitti, tebrik ettiler. Ben Sayın Bozbey makamında tebrik etmiş değilim. En çok görüştüğümüz yerlerde maçlardır. Sayın Bozbey'den benim hayatımda bir talebim olmamıştır. Olmuşsa da, yani olursa da kamu için olur. Millet için olur yani. Yoksa benim şahsımla ilgili Sayın Bozbey'in vereceği ne olabilir, ne isteyebilirim ben yani? Öyle bir şey olabilir mi? Ama dert o değil. Dert bugün sportif bir başarı var. O başarıyı gölgelemek için bir kılçık atılacak.
Bursaspor gündemiyle ilgili de açıklamalarda bulunan Çelik, Yeşil Beyazlı camiada geçmişte yaşanan olayları anlattı. iki bin yirmi yılında şehrin yöneticileriyle bir toplantı yaptıklarını ancak toplantıdan bir sonuç çıkmadığını belirten Çelik, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin ardından Bozbey ile arasında geçen Bursaspor diyaloğunu anlattı.
iki bin yirmilerde dedim ki arkadaşlar bu gidişat doğru değil. Bursa spor şehridir. Bursa'ya sahip çıkalım diye herkesi topladım. Hatta Vali Bey'in huzurunda topladım.
Herkes vardı orada. Milletvekili, belediye başkanları, herkes vardı. Ve o toplantıda maalesef bir birliktelik çıkmadı. iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra Sayın Bozbey belediyeyi kazandı ve belediye başkanı oldu. Yaklaşık bir buçuk ay sonra filan beni aradı, dedi ki görüşmek istiyorum dedi. Dedim ki buyurun dedim. Dedi ki ben dedi baktım ettim, Bursaspor'un bu badireden çıkması sizinle, sizlerle mümkün dedi. Oğlunuzu verirseniz ve siz de arkasında durursanız Bursa'da bir güven ortamı oluşur ve biz de elimizden gelen desteği hep beraber veririz. Başka ben çıkış yolu bulamadım dedi. Bu konuda çalışmalarımızı yaptık ve işin içinden çıkılacağını gördük. Çıkabiliriz dedik ve kolları sıvadık, bu işe girdik.
ÇELİK, Bursaspor'un başarısı için şehrin bütünleşmesi gerektiğini vurguladı.
Şehirde birlik olmazsa spor kulübü başarılı olabilir mi? Sahada ayrışmaya ne gerek var? Dışarıda zaten yeteri kadar birbirimize her şeyi söyleniyor, söylüyoruz. Ama saha içinde hiçbir ayrılığı fırsat vermemek gerektiği anlayışıyla e, yola çıkıldı ve gerçekten de o birliktelik şehirde ve statta da sağlandı.
Soma Spor maçında yaşanan küfürlü tezahüratla ilgili de değerlendirmelerde bulunan ÇELİK, bunun kabul edilemez bir durum olduğunu ve provokasyon yapıldığını dile getirdi.
Bursaspor herkese örnek olurken Soma'daki bu tezahürat e, son derece yakışıksız ve çirkin bir e, durum oluşturdu. Soma'da üç sıfır öndeyken son dakikadaki bu çirkin tezahürat hiç kimsenin anlam veremediği bir tablo. Yani bu küfür neden? Üstelik Leyla Zana ne alaka diye sorası geliyor insanın. Yani bizim jenerasyon bile zor zor hatırladığı, e, ne Soma yöneticileri ne Bursa yöneticilerinin hiç bilmediği bir e, tablo ve bir e, uygunsuz ifadeler. Son dönemlerdeki özellikle taraftarın başarısı da bu kadar net ve açık ortadayken bunun bir provokasyon olduğu çok net ve açık olarak e, ortada duruyor.